Rüzgarlı Tepe dizisi final bölümünde en son Halil ve Zeynep her ne kadar geçmişi geride bırakıp hayatlarına yeni bir başlangıç yapmak istese de en son Zeynep'in sancılarının tutmasıyla işler karmakarışık bir hale gelecek. Ve Halil her ne kadar Zeynep'i doktora götürmek istese de Zümrüt Hanım buna izin vermeyecek. Çünkü Zeynep'in durumunun kritik olduğunu ve sancılarının başladığını gördükten sonra doğumunu evde yapmasını isteyecek. Ve Halil en son Zeynep'in durumunu gördükten sonra dua edip Zeynep'e bir şey olmaması için elinden geleni yapacak. Ve en son Halil ve Zeynep Merve ile Cemil'i nişanladıktan sonra her ne kadar her şeyi geride bırakıp hayatlarına yeni bir başlangıç yapmak isteseler de sonradan Zeynep'in sancılarının başlamasıyla her şey yer değiştirmeye başlayacak. Ve Zümrüt Hanım kimsenin panik yapmaması için herkesi sakinleştirse de sonradan bebeğin ters gelmesiyle herkes deliye dönecek. Ve Zeynep bebeğini doğum yaptıktan sonra hayata veda edecek. Ve Halil Zeynep'in çocuğunu doğum yaptıktan sonra o yüzündeki tebessümü görünce her ne kadar üzülse de çocuğunu kucağına aldıktan sonra Zeynep'in kokusunu onda alacak. Ve Zeynep'in hayata veda etmesiyle dizimiz final yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.